Bak hayat geliyor.
Baba?
Allah mutlu mesut etsin.
Sağ olasın baba.
Gel bakayım. Gel hele. Hadi bak. Allah bir yastıkta kocatsın. Mutlu mesut olun. Bak ne diyeceğim sana. Kızım sana emanet. Ona doğru bak. İki elim yakandadır ha, haberin olsun.
Sen merak etme İsmail Baba.
Baba herkes nerede? Annem, dedem, Zeli ablam yok.
Kızım eve geçtiler. Seni orada bekliyorlardır. Merak edilecek bir şey yok yani ha. Dur hele dur. Hayırdır? Ver bakayım kızım.
Ya baba ne gerek vardı?
Olur mu öyle şey kızım? Önemli bir şey değildir ama hayatının sonuna kadar mutlu ol he?
İnşallah baba.
Ver bakayım Kudret.
İsmail, sen bu mektubu okurken ben Lavin'le birlikte çoktan uzaklara gitmek için yola düşmüş olacağım.
Cennet.
Hayırdır İsmail, ne olmuş?
Muradın olmuştur Kudret. Cennet gelmiş.